Evet, herkese merhaba dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar şimdi MacBook cihaz ve e, normal bir cihaz arasındaki klavye farklarından bahsedeceğim ve kısa yol tuşlarından bahsetmek istiyorum. En temel özelliklerinden bahsederek başlayalım. Şimdi normal bir e, laptopunuzda C T R L ve alt tuşları vardır, değil mi? Ama bir MacBook cihaza geçiş yaptığınız zaman C T R L bölümünü görmeyeceksiniz. Çünkü klavye üzerine C T R L diye bir şey yok. Ne var? Kontrol var ve Command var. Kontrol olan aslında buradaki C T R L. Şu iki tuş birbirinden aynı. Ekstradan bir tuş daha var. Bu da F N tuşu. Ee, buraya geleceğim. Öncesinde en temel tuşlardan kontrol, yani C T R L'den bahsedeyim. C T R L zaten kontrol demek. E, burada MacBook cihazda e, C T R L değil de kontrol olarak geçilmiş. E, Command bölümü var. Mesela alt e, normal mouse'larda, mouse ne ya? <laughs> Normal e, laptoplarda alt e, tuşu vardır klavyenizde. E, fakat MacBook cihazlarda alt bölümü yok. Command bölümü var. Command alt olarak geçiyor. Yani şu iki tuş birbiriyle aynı. Orta bölümdeki e, şu Windows işareti e, burada MacBook cihazımıza baktığımızda yok. Ne var? Opsiyon var. Option bölümü. Yani Option bölümü de aslında buradaki e, ne tuşunu karşılıyor? Windows tuşunu karşılıyor. F N tuşu da, hani dedim ya F N var şurada. Bu normal Windows bilgisayarlardaki olan C T R L'nin yanındaki F N de burada en başta yer alıyor. Şimdi gelelim bu tarafa. Bu tarafa geldiğimizde de e, Alt G R tuşunu göreceksiniz. Windows cihazlarda Alt G R varken MacBook cihazlarda Alt G R'nin olduğu bölümde gene Command bölümü var. Yani iki tane Command var. Bu command'lar aslında hem Alt G R'nin işlemini hem de diğer fonksiyonları görmüş oluyor. İki tane tuş var. İkisi de aynı işlevde. Command'ın hemen yanında yine Option tuşu var. Şuradaki Option'dan aynı. Yani bunlar ikiz tuş. Bunların olmasının nedeni siz birazdan göstereceğim özellikleri yaparken işte kısa yol kullanacaksınız. Kısa yollarınıza kolaylık sağlaması için buradan şu şekilde tuttuğunuzda daha kolay basabilmeniz ve parmaklarınızı kısa yollar için kullanabilmeniz için aslında o noktaya da geleceğiz. Geldik sayı dizilimine. Şimdi sayı diziliminde gördüğünüz gibi MacBook cihazlarda herhangi bir sağ tarafta sayı dizimi yok. Ama Windows cihazlarda şu bölümde ekstradan bir sayı dizilimi ve kısa yol tuşları var. Ha, bunların yerinde de şu üst bölümdeki yer alan buradaki gibi standart tuşlar var. Onun üzerine geldiğimizde e, F tuşları aynı şekilde burada da F tuşları var. Ama F tuşlarının fonksiyonları burada MacBook cihazda farklılık gösteriyor. MacBook'taki direkt bastığınızda yani e, atıyorum mesela ne olur? E, buradan Ekranınızı yansıtacaksınız değil mi? Ekran yansıtmak için ne yapmamız gerekiyor bizim normalde? Kontrole basılı tutup işte F beşe basmamız gerekiyor. Ya da F altıya hangisine atandıysa genellikle F beştedir. F beşe basmamız gerekiyor. Ve daha sonrasında ekranın yan tarafında çıkar geçiş yaparak o şekilde e, kısa yolu kullanmış oluruz. Ama Apple cihaza geçiş yaptığımızda MacBook'larda herhangi bir şekilde kontrole basılı tutmadan da direkt üzerindeki kısa yollarda neler gözüküyorsa onları herhangi bir tuşa basmadan direkt aktif edebiliyoruz. Örneğin ekran geçişi kullanacağız. Ya ekran parlaklığı. Ekran parlaklığını herhangi bir yere basılı tutmadan direkt F bir olan bölüme, yani F bire bastığımızda ekran parlaklığını düşürür. F ikiye bastığımızda arttırır. Ne bileyim, F üçe bastığımızda pencereler arasında geçişi yapar. F dörtte aramayı yapar. F beşte e, klavyede e, şöyle karşı tarafta mesela atıyorum sesli bir şey var. Mikrofon açıp kapatmanız gerekiyor. Mikrofonu direkt açıp kapatır. İşte uyku modunu alır gibi farklı fonksiyonlar var. Yani aslında temelinde şu var. Herhangi bir şekilde farklı bir tuş kombinasyonu kullanmadan direkt yapmanızı olanak sağlarken Windows cihazda bir tuşa basılı tutarak, atıyorum C T R L'de alta basılı tutarak o şekilde kombinasyonu giriyorsunuz. Yani yapışık tuşlar aslında kullanıyorsunuz gibi. E, bu, bu şekilde temel farklılıkları var. E, ekstra güvenlik için e, MacBook cihazlarda şurada parmak izi bölümü var. Parmak iziyle cihazınızı açmanızı sağlayan. Windows cihazlarda parmak iziyle yeni sistemlerde bazı cihazlarında var ama genel anlamıyla parmak izi sistemi bulunmuyor. Sadece parolaya girerek o şekilde yapabiliyorsunuz. E, şu yan bölümdeki bulunan sticker'da e, cihazın normalde isimleri yazar. E, Windows işletim sisteminde cihaz ismi üstünde yazarken Apple'da e, alt tarafında bir bölüm var şöyle kare. E, o bölümde şu an sizlere kamera açısında gösteremiyor olacağım ama e, alt bölümde bir e, yer var. Aynı şunun gibi ama çok daha küçük ve minimal olanı yazı şeklinde belirtilmiş durumda. Touchback'e baktığımızda, yani mouse bölümümüze, mouse bölümü e, Windows cihazların standartını alırsanız, bak tırnak içinde söylüyorum, standartını alırsanız e, genişliği şu kadar olacaktır. Ve bunda e, sağ ve sola tıklamak için farklı bölümler var. Yalnız MacBook'ta sağ ve sola tıklamak için bir bölüm yok. Hepsi tamamı aslında bir. Neresini tıklarsanız tıklayın hep sadece mouse'unuzdaki sol tıklama gibi olur. Sağ tıklama yapmanız için şuradaki Command tuşuna veya Option tuşuna basıp ondan sonrasında basarsanız o zaman sağ ve sol tıkı birbirinden ayırabiliyorsunuz. Yani ya da çift tıklama yapabiliyorsunuz. Onları da daha sonrasında gösteriyor olacağım zaten.
Şimdi aslında en temel farkları arasında bu şekilde. Ha, aynı zamanda şuradaki e, parmak izinden kilit açma ve kilitleme bölümü birçok farklı fonksiyon olarak kullanılabiliyor. Bilgisayarı kilitliyor, uykuya alıyor, açma kapatma görevi görüyor, aynı zamanda güvenlik aşamasında kilit görevi görüyor gibi farklı kombinasyonları ve işlevleri var tuşun. Bunda da şu şekilde ekstradan bir tuştan yapmışlar. Sadece parmak izi yok ama bunda da bir kere basarsanız uykuya geçiyor. İki kere basarsanız ekranı kilitliyor. Basılı tutarsanız bilgisayarı kapatır. Tekrar basılı tutarsanız açar gibi gene aynı fonksiyonları da şuradan ayrı bir tuş olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim e, normal klavyeyi, yani bilgisayarın dışında ekstradan bir klavye bağladığımızda. Klavye bağladığımızda bakın e, mesela bu Piranha'nın bir klavyesi. Ben bunu ilk alırken dikkat etmemiştim. Bundaki de Command tuşuyla, yani e, Apple işletim sisteminde Mac cihazlardaki olan Command var burada da. Option tuşu ve Control tuşu var. Ben e, bunu Windows cihazı kullanırken almıştım. Windows cihazda ben bunların çok fazla farkına varamazken daha sonra Mac cihaza geçiş yaptığım zaman Mac'te e, aynı Mac gibi yaptıklarını gördüm. Şimdi buradaki tuşlar da aslında göstermiş olduğum Mac cihazdaki tuşlardan aynı. Farklılığı ne var diyecek olursanız bunun portatif olması, işte yattığım yerden kontrol ediyor olmam veya e, herhangi bir şekilde uzaktan müdahale etmek istediğim zaman Bluetooth'la bağlı olduğu için ekstradan bunu yanıma alıp sadece kullanım sağlayabiliyorum cihazlarda. O avantajı var. Bu arada pille çalışıyor bu. E, Piranha yirmi üç yetmiş beş diye geçen bir şu şekilde mouse. Şurada bir yükseltisi var mouse'un. Ben neden e, farklı şeyler söylüyorum? Mouse diyorum fark ettiyseniz. Klavyeye de mouse dedim ya, helal olsun. Klavyenin şurasında bir çıkıntı var. Kusura bakmayın dostlar ya. Biraz rahatsızım, o yüzden kelimeleri seçerken de zorlanıyorum. Şurada bir çıkıntısı var. O da yüksek durmasını sağlıyor. Bu şekilde çalışmalarımda kolaylık sağlıyor. E, bu da farklı bir klavye örneğiydi. Evet, genel olarak temel farklılıkları bu şekilde diyebilirim dostlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.